Evet canım. Sen sinyal vermeden sağa kırınca o da birazcık hızlı geliyormuş, duramamış. Senin arabaya çarpmış.
Ya neyse siz yine iyisiniz. Bu arada ben trafik polisiyle konuştum. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Melis Hanım arabada sıkışmış ya. Tabii tam araba alev alıp patlamak üzereyken erkek arkadaşı yetişip onu kurtarmış.
Erkek arkadaşı.
Evet.
Adı Ahmet mi?
Evet, Ahmet adı. Hı hı.
Güle güle prenses. Görüşürüz.
Ya Allah'tan sana bir şey olmadı Melis. Güzel kızım. Gideyim bakayım şu Zehra'ya. Seninle alıp veremediği neymiş hanımefendinin?
Anne.
Tamam tatlım.
Zehracığım. Şükürler olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol, çok teşekkürler Betül'cüğüm.
Çok korktum.
Kıyamam, hemen koştun geldin. Sağ ol.
Zehra, kızım hala kafam almıyor. Koca İstanbul'da çarpa çarpa Melis mi gelip çarptı sana ha?
Bilmiyorum dedeciğim, ben de inan kazaya dair en ufak bir fikrim yok.
Ha ne demek şimdi bu ha? Ne demek şimdi bu? Kızımın Zehra'ya kasıtlı olarak mı çarptığını ima ediyorsunuz ha? Bana bakın, kimsenin kızıma iftira atmasına müsaade etmem. Ya kocamı öldürdünüz, yetmedi mi ha? Yetmedi mi? Kızımdan ne istiyorsunuz ha? Ne istiyorsunuz?
Kes, kes! Ağzından çıkan kulağın duysun. Melis benim de torunum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.